Obezite cerrahisi kimlere uygulanır? Obezite sınıflandırılmasına göre beden kitle indeksi 40'ın üzerinde, yani morbid obez ve üstü gruptaki hastalar ve 35 beden kitle indeksine ek olarak yandaş hastalıkları olan hastalara obezite cerrahisi uygulanır. Yandaş hastalık olarak diyabet, hipertansiyon, hiperlipidemi, insülin direnci, ateroskleroz, kalp krizi riski, uyku apnesi, astım, kadınlarda polikistik over sendromu, karaciğer yağlanması, safra kesesi hastalıkları, safra kesesi taşı ve benzeri durumlar obeziteye eşlik eden durumdur ve hastalıktır, yandaş hastalıktır. 35 beden kitle indeksine ek olarak bu hastalıklardan herhangi birinin olması hastanın obezite cerrahisi adayı olmasını belirler.